İlk olarak okuma ve yazma serüveninizden başlasak.
Evet, yani okuma, yazma ilkokulda başlar ama bizim edebiyatla, düşünceyle, dergilerle ilgimiz
Evet.
lise yıllarında başlamakla birlikte esas teknik üniversiteyi de bitirdikten sonra Ankara'da başladı diyebiliriz.
Evet hocam.
Ben ilk olarak mezun olduktan sonra Ankara'da Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışmaya başladım. O yıllarda Nuri Pakdil, Rasim Özdenören Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışıyorlardı.
Evet.
Edebiyat camiasıyla bağlarımız o yıllarda güçlendi. Necip Fazıl'ı, Sezai Karakoç'u, Nuri Pakdil'i, Rasim Özdenören'i daha önceki yazılarından tanıyorsam da esas dostluğumuz o yıllarda başladı.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra Necip Fazıl'ın bütün kitaplarını okuma imkanımız oldu. Sezai Karakoç'un bütün yazdıklarını takip etme imkanımız oldu.
Evet.
Yine planlamada çalıştığımız yıllarda Edebiyat dergisi çıkmaya başladı.
Nuri Pakdil'in değil mi hocam?
Edebiyat dergisinin kurucusu Nuri Pakdil. Nuri Pakdil, Erdem Bayazıt, Rasim Özdenören, Akif İnan Edebiyat dergisinin kurucuları arasında yer aldılar. O yıllarda Akif İnan bir sendikada uzman olarak çalışıyordu.
Evet.
Erdem Bayazıt Milli Kütüphane'de memur olarak çalışıyordu. Nuri Pakdil ile Rasim Özdenören de devlet planlamada uzman olarak çalışıyorlardı. Bizlerin desteğiyle onların öncülüğünde Edebiyat dergisi yayınına başladı.
Evet.
İlk sayısı zannediyorum 69 yılında çıktı.
Evet.
Ardından da diğer dergiler geldi.
Maşallah. Hocam ilk yazınızın yayınlanma serüvenini hatırlıyor musunuz?
İlk yazım nerede yayınlandı, nasıl yayınlandı? Tam hatırlamıyorum ama planlamada çalıştığım yıllarda ortak pazar, Avrupa Birliği konusu en çok tartışılan konulardan biriydi.
Hı hı.
Devlet planlama da Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üye olması için çalışma yapmak üzere görevlendirilmişti. Devlet Avrupa Birliği'ne tam üye oluyordu ama o zamanki Türkiye, o zamanki Türkiye'nin ekonomisi, sanayi yapısı çok Avrupa Birliği'ne üye olacak konumda değildi.
Evet.
O yüzden de bizler Avrupa Birliği'ne soğuk bakıyorduk. İlk yazım da Avrupa Birliği'nin 1838'de İngilizlerle yapılan serbest ticaret anlaşması gibi Türkiye'nin ekonomisi üzerinde olumsuz etkiler doğurabilir diye bir yazı yazmıştım.
Hı hı.
O yazı yine o yıllarda Sabri Aytekin, planlamada çalışan hukukçu, avukat bir dostumuzdu. Onun Kürsü diye hukuk ağırlıklı bir dergisi vardı.
Evet.
O dergide yayınlandı. Ardından da bir günlük gazetede, Bizim Türkiye'de gazetesinde yayınlandı.
Hı hı.
İlk yazımız öyle başladı diyebiliriz.
Evet, evet. Nasıl heyecanlar değil mi hocam? İlk yazının yayınlanması.
Evet, evet.